Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsire devam ediyoruz. Bakara suresinin iki yüz altmış beşinci ayeti kerimesine e, gelmiştik. kırk dördüncü sayfadayız. Ve meselul lezine yunfikune emvalehum. Evet, mallarını infak edenlerin misali ne için? İbtigâe merdatillah. Allah'ın rızasını aramak, istemek için. Ve tesbiten min enfusihim, ve gönüllerindekini, yani gönüllerindeki imanı sağlamlaştırmak, güçlendirmek için mallarını infak edenlerin misali ke meseli cennetin, bir bahçenin misali gibidir ki bir rabvetin, neredeki bir bahçe yüksek bir yerde, rabve yüksek bir yer, esabeha vabilun, ki ona bolca yağmur isabet etmiş de, bakın vabil, bolca yağmur. Featet ukulaha zı'feyni, ve böylece ürününü, ukul ürün yani ürününü iki kat vermiştir. Fe in lem yusibha, şayet yağmur isabet etmese bile, e, vabilun, bakın bol yağmur isabet etmese de fetallun, bir çise, yani bir nem, bir ıslaklık vardır. Vallahu bima ta'meluna basir. Allah yapmakta olduklarınızı hakkıyla görendir. Evet, ne diyecek tefsirinde? Ve meselul müminînellezîne yebzulûne emvâlehum taleben li rıdvânillah. Allah'ın rızasını talep etmek için mallarını yebzulûne harcayanlar. Mutmainneten enfusuhum, e, gönülleri mutmain bir şekilde, huzurlu bir şekilde e, bir e, sıdkı vaadallahi e, gayra e, mükrehetin, yani e, böyle e, hani burun kıvırmaksızın e, böyle e, gönül hoşluğuyla Allah'ın e, vaadine e, tam bir sadakatle e, işte gönü, e, gönülleri mutmain bir şekilde e, rıza-i ilahi için mallarını infak edenler kemetheli büstanin ala mekanin mürtefi' tayyib, güzel yüksek bir yerdeki bostan gibidir. Esabehu matarun gazirun, ona e, bolca e, yağmur isabet etmiştir. Bu gazir vabilun yani. E, fentecce semeren mudaafeten, ve böylece kat kat ürün vermiştir. Fe in lem yusibhu e, matarun e, gazir, e, ki ona e, bolca yağmur isabet etmese bile esabehu matarun hafifun, hafif bir yağmur isabet etmiştir. Evet, gazir değil de gazir diye düzeltelim. Evet, hafif bir yağmur mutlaka isabet eder. Fektefa bihi e, li tibi erdihi. O da e, onun yerinin güzelliği için yeterlidir. O kezalike, işte böyle nefakatul muhlisine, Yani ihlaslı kimselerin infakları yakbeluhallahu, Allahu Teala o infakları kabul eder ve yudaifu ecraha, onun mükafatını kat kat verir ve in kânet galileten, az bile olsa. Vallahu bima ta'maluna basir. Allah yaptıklarınızı görendir. Fela yehfa aleyhi halul muhlisine vel muraine. Yani ihlaslıların da riyakarların da durumu ona gizli, saklı değildir. Ve seyucazi küllen bima yestahikku. Hepsinin hak ettiği şeyi verecektir. Sümme daraba teala meselen yusavviru bihi halel munfiqi malehu riyaen. Sonra malını riya için infak eden kimselerin durumunu tasvir ederek şöyle bir misal getirdi. Bakın diğer ayet-i kerimeyi okuyoruz. Eyeveddu ahadukum, sizden biriniz ister mi? En tekune lehu cennetun, bir bahçesi olsun, min nehilin ve a'nabin, e, hurma ağaçlarından ve üzümden, tecri min tahtihel enhar, ki altından ırmaklar aksın, e, lehu fiha min kulli semerat, ki onda e, her çeşit meyvelerden e, bulunsun, e, ve esabehul kiberu, ona da yaşlılık gelsin, ve lehu zürriyetun duafa, ve güçsüz e, küçük çocukları bulunduğu halde o da yaşlılığa erişsin. Fe esabeha isarun, tam o sırada e, ona bir fırtına, bir kasırga isabet etsin ki fihi narun, içinde ateş olan bir kasırga, fehterakat, ve onu e, yaksın. E, yani hiç böyle bir e, durumu ister mi içinizden biri? Kezalike, işte böyle yubeyyinullahu lekumul ayat, Allah size ayetleri açıklıyor. Leallekum tetefekkerun, umulur ki tefekkür edersiniz, düşünürsünüz diye. Evet, tefsirinde şöyle diyor. E yergabu ahadukum, e, içinizden biri ister mi? E, bu e, ragibe yergabu fi harfiyle istemek manasında, an harfiyle yüz çevirmek, istememek manasındaydı. E yergabu ahadukum fi en yekune lehu bustanun. Evet, sizden biriniz ister mi bir bostanı, bir bahçesi olsun. Fihi nahlun ve inebun, ki içinde hurma ve üzümler olsun. Tecri fi hilalihi el miyahul azbe, ki aralarından e, işte tatlı sular aksın. Lehu fihi min kulli enva es-semeratit tayyibe, ve onda her çeşit güzel meyveler bulunsun. Ve esabe sahibehul kiber, ama sahibine yaşlılık erişsin. Fe esbaha şeyhen, ihtiyar hale gelsin. La yakdiru alel ameli vel kesbi, Yani çalışmaya ve e, işte kazanmaya e, gücü yetmeyen bir e, ihtiyara dönüşsün. Ve lehu ebnâun sıgar duafa ve onun da e, küçük zayıf çocukları olsun. La yestati'ûnel amel, yani çalışamayacak derecede zayıf olan, küçük olan çocuklar. Fe esabet e, yine e, el bustane, o bostana isabet etsin. Rihun şedidetun, yani şiddetli bir fırtına. Fiha narun şedide, içinde şiddetli bir ateş olan fırtına. Fehterakal bustane kullehu, ve o bostanın hepsini tutuştursun, yaksın. Ve huve ahvecu ma yekunu ileyhi li kibrihi ve da'fi zürriyetihi, ki o onun sahibi de yaşlılığı nedeniyle ve zürriyetinin, yani neslinin zayıflığı nedeniyle en çok muhtaç olduğu bir anda o bahçesi böyle yanıp kül olsun. İşte fehalul münfiqi mâlehu riyâen nas misle hâde, evet, mislu hâde racul. Yani malını insanlara gösteriş için infak eden adamın durumu bu adamın durumu gibidir. Yeridu alallahi yevmel kıyameh bila hasenatin. Allahu Teala'nın huzuruna kıyamet günü hiçbir sevabı olmadan varacaktır. Fi vaktin, ki öyle bir vakit ki huve eşeddu ma yekunu haceten leha, yani o sevaplara, o hasenelere en çok muhtaç olduğu bir vakitte. Ee, evet, e, meselu hâzel beyan yubeyyinu lekum yubeyyinullahu lekum. E, işte e, meselu değil de mislu diye okuyalım. Bu açıklama gibi e, Allahu Teala size ma yenfa'ukum fid dünya vel ahire, dünya ve ahirette fayda verecek şeyleri açıklıyor. Leallekum tetefekkerune fih, umulur ki hakkında düşünürsünüz diye. Evet, diğer ayet-i kerimeye geldik. iki yüz altmış yedi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, enfiku min tayyibati ma kesebtum, kazandığınız şeylerin temiz olanlarından infak edin. Ve mimma ehrecna lekum minel ard, ve yerden sizin için çıkardığımız şeylerden. Ve la teyemmemul habise, ve o minhu, ondan kötü olanı, habis olanı olanı meyletmeyin. Bak bu teyemmemu kalkışmayın, meyletmeyin. E, minhu tunfikun, infak etmeye kalkışmayın. Ve lestum bi ahizihi, ki alıcısı olmadığınız, illa en tumidu fihi, ancak gözü kapalı bir şekilde, yani gözü kapalı bir şekilde dışında alıcısı olmadığınız o kötülerini infak etmeye kalkışmayın. Ve alemu, bilin ki ennallâhe ganiyyun hamid, muhakkak ki Allah ganidir, yani zengindir, e, hamid, övgüye layık olandır. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenu billahi vettebe'u rasuleh. Ey Allah'a iman edenler ve Resulüne tabi olanlar. Enfiku minel malil halalit tayyib ellezî kesebtumuhu. Kazandığınız güzel helal maldan infak edin. Ve enfiku mimma ehrecna lekum min nebatil ard. Ve yerden, yerin bitkilerinden sizin için çıkardığımız şeylerden infak edin. Ve la teqsudu iler redi minhu Tunfikuhu. Ve e, sakın onun e, işte değersiz olanına, kötü e, olanına yönelmeyin e, infak için. Yani onları infak etmeyin. E, fetunfikuhu, yani onu infak etmek için kötü olanlarına yönelmeyin. Velev utiye lekum e, ma ehaztumuhu, e, yani size verildiği zaman almayacağınız şeyleri vermeyin. İlla iza tegadaytum anhu, e, ancak e, işte ondan gözünüz e, gözünüz kapalı bir şekilde alacağınız şeyler. Yani gözünüz açıkken almayacağınız şeyleri siz de vermeyin. E, mükrihine ala e, rida etihi, yani onun kötülüğünden dolayı istenmeyen, bakın kerih görülen, gözünüz kapalıyken ancak alacağınız şeyleri infak etmeyin. Fe keyfe e, terdavne lillahi ma la terdavne li enfusikum. Yani sizin kendiniz için hoş görmediğiniz, kendinize layık görmediğiniz bir şeyi, bir şeyden Allah nasıl razı olur? Ve alemu, bilin ki ennallâhe ganiyyun an nefekatikum. Allahu Teala sizin infaklarınızdan ganidir. Yani hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Mahmudun fi zatihi ve ef'alihi. O zatında ve fiillerinde övülmüştür. Ve lemma emerahum bi infaqit tayyibi. Allahu Teala güzel şeyleri infak etmeyi emrettiği zaman hazzarahum min keydi şeytani ve vesavisihi. Allah ne yaptı? Şeytanın hile ve vesveselerinden sakındırdı. Fekale, şöyle buyurdu. Eşşeytanu ya'idukumul fakra. Şeytan sizi fakirlik e, fakirliği vaat eder. Evet. Bu ya'idukum size vaat eder. E, yani onunla korkutur. Ve ye'murukum bil fahşa, ve size fuhşiyatı, çirkin şeyleri emreder. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu. Allah ise kendi katından bir bağışlanma vaat eder. Ve fadla, ve bir lütuf, bir ihsan vaat eder. Vallahu vasi'un alim. Allah lütfu geniş olandır, alim olandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Tefsirinde diyor ki, Eşşeytanu yuhavvifuhum minel fakir. Şeytan e, fakirlikle sizi korkutur ve yahussukum alel buhli, ve sizi cimriliğe teşvik eder. Ve yed'ukum ila irtikabil athami vel measi, ve e, günahları ve isyanları irtikab etmenizi e, söyler, kazanmanızı, işlemenizi söyler. Vallahu ya'idukum, Allah ise size mağfireten azimeten li zunubikum, e, günahlarınız için büyük bir bağışlanma vaat eder. Ve rızkan vasi'an, ve geniş bir rızık vaat eder. Vallahu vasi'ul fadli, Allah lütfu geniş olandır. Alimun bi ahvali ibadihi, ve kullarının ahvalini en iyi bilendir. iki yüz altmış dokuzuncu ayeti kerime. Yu'til hikmete men yeşâ'u. Dilediğine hikmeti verir. Ve men yu'tel hikmete, kime hikmet ver, verilmişse fakat utiye hayran kesira, ona çok büyük hayır verilmiştir. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. E, akıl sahiplerinden başkası öğüt e, almaz.
Yu'tis sedade e, fil kavli. Evet, e, sözde, konuşmada doğruluk, düzgünlük verir. E, vel isabete fil amel ve amelde ise isabet verir. Men yeşâ'u min ibadi, kullarından dilediğine. E, ve men yu'ti zâlike, bunları kime vermişse e, fakat u'tiye, ona verilmiştir. Hayran kesira, büyük bir hayır verilmiştir. Bunu meçhulde okuyabiliriz. Ve la yetezekkeru ve yettaizu bi ayatillahi illa ashabul ukulil kamile elleti testadi'u bi nurihi ve tehtedi bi hedihi. Evet, Allahu Teala'nın ayetlerini düşünmez veya ondan öğüt almaz. Kimler hariç? Akıl, kamil akıl sahipleri hariç ki onun nuruyla aydınlanan ve onun hidayetiyle doğru yolu bulan akıl sahipleri hariç kimse öğüt almaz dedi. Peki min fevaidil ayat, bu ayetlerin hikmetlerinden mesela el müminune billahi teala hakkan, Allahu Teala hakkıyla iman eden kimseler, vathikune min vaadillahi ve sevabihi ve Allahu Teala'nın vaadine ve mükafatına güvenen kimseler, fehum onlar yunfikune envalehum, mallarını infak ederler ve yebzulune bila havfin ve la huznin ve la iltifatin ila vesavisi şeytan ke ke tahvif bil fakri vel hace. Evet, onlar işte korkmadan, üzülmeden ve şeytanın işte korkutma gibi, fakirlik ve ihtiyaçla işte korkutma gibi vesveselerine iltifat etmeden infak ederler. El ihlasu min a'zami ma yubarekul a'mal ve yenmiha. İhlas, amelleri mübarek kılan, bereketlendiren ve onları büyüten, artıran en önemli, en büyük şeydir. A'zamun nas hasareten men yurai bi amelihin nas. Evet, kayıp, zarar bakımından insanların en büyüğü, yani en fazla zarar edeni insanlara ameliyle gösteriş yapandır. Li'ennehu, çünkü leyse lehu min sebabin ala amelihi, onun ameline bir sevap yoktur. İlla ancak ne vardır? Met'hum ve senahum. Onların övgüleri ve senalarından başka hiçbir şey yoktur dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.